Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya meşayihina destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle insanın yaşayacağı yer nerede rızkı olduğunu kendi bilir, kendi takdir etmiş. İnsanoğlu da e, oraya gideceğim, buraya gideceğim, rızkımı e, kazanç peşinden, rızık peşinden, daha şey peşinden uğraşıp durur. Bazen olur, bazen olmaz. O dünya rızkı mühim değil, mühim olan ahiretteki rızkındır. Ona dikkat et. Dünya için ahiretini kaybetme. Çoğu insan işte memleketlerini bırakıp e, küfür diyarına gidiyorlar. Orada daha e, fazla kazanacağız, daha iyi hayat yaşayacağız diyorlar. Hayat iyi yaşasan da yaşamasan da bu hayat esas hayat değil, esas hayat öteki hayattır ki ona dikkat etmeleri lazım insanların. Ona da hiç ehemmiyet vermiyorlar. Allah insana rızkını gönderir. Nerede kısmetse orada muhakkak o rızkını bulur. Olabilir. Dolaşıp dolaşıp gene gelip aynı yerde rızkı orada olur. Bu yani bütün hayat boyu orada burada şey yapıp rızkının peşinden koşturup o rızkı halbuki ayağının altında yaşadığı yerde olabilir. Çünkü insanlar artık öyle e, kanaat yok, e, düş, ahiret düşüncesi yok. Sırf e, rızık da değil, işte para kazanmak değil.
Bu eski zaman insanları öyle değildi. O gene de bir e, olan bir vaka var. E, adamın biri işte rüyasında e, şey görüyor. Bağdat'ta bir asmanın altında oturuyor. Oradaki define var diyorlar burada. Sen buraya geleceksin. Ha, bu hakiki bir şeydir. Bir defa, on defa filan artık adam kafasını takılıyor. Adamın da parası yok. Ne var ne yok. Satıp gidiyor. Yani bir evinden başka bir şey bırakmıyor. Öteki şeyleri yani artık o kadar şey olmuş ki gidip bu defineyi çıkarayım. Demek benimdir bu define. Rızkımdır. Onu gidip alayım oradan e, diye bırakıp İstanbul'dan Bağdat'a gidiyor. Bağdat'ta işte o gördüğü yeri hakikaten aynen o görüyor. Orada bir e, kahvehane gibi galiba. Asma var, üzüm yiyor. Bakıyor, oraya bakıyor, buraya bakıyor. Bir şey yok. Adamlar, bunda hiç artık parası yok. Fakirlikten ölecek. Adam biri, oradaki sahibi söylüyor. Sen ne işin var burada? Paran yok, pulun yok. Hikaye ne için ne geldin? Kalk çalış filan. O da diyor, ben böyle bir rüyayla geldim ben buraya. Bu rüya hakiki rüya dedi galiba. Çünkü çok tekrarlandı. Bir defa, üç defa, beş defa değil de çok yani. Onun için ben o rüya peşinden geldim. Burada bir define olması lazım demiş. Adam demiş ya burası benimdir, hiçbir şey yok burada. Sen deli misin demiş. Ben de rüya görüyorum. İstanbul'da falanca yerde böyle bir tarif ediyor adam. Adam gelen adamın evini tarif ediyor. Ee, bu taşın altında diyorlar bana ama ben sen gibi deli değilim. Eşimi gücümü bırakıp da kalkıp e, serdin sefil olup da her tarafa şey gideyim. Adam onu duyunca bakıyor ya bu benim evi tarif etti.
Teşekkür ediyor. Bir şey demeden hemen ayrılıyor. Geliyor evine. Hakikaten çıkıyor. Büyük bir hazine, define çıkıyor kendisine. O defineden cami yapmış. İstanbul'da o cami var şeyde, Fatih semtinde onun camisi var. Bu hikayesi de budur. Yani Allah Azze ve Celle adamın insan rızkını her tarafta verir. Ama hayırlısı olan rızıkla beraber ahiretini de düşünmesi lazım. Şimdi biraz Allah e, akıl fikir versin. Bazı çoğu insanlar kaç defa duyuyoruz. E, memleketten e, orada yaşayan, gurbette yaşayan insanlar var. Oradaki hanımlardan, Müslüman olanlardan, Müslüman hanımlardan ya esas Müslümanlardan ailelerine gelin beğenmiyorlar. Diyorlar bunlar e, tam İslam'ı İslam'a uymuyor. Biz kalkıp da memleketten getirelim. Kaç defa e, duyuyoruz, memleketten gelen e, iyicene zivanadan çıkmış, yabancının yapmadığını yapıyor. E, her türlü e, rezillik yapıyor. Onun için yani bu e, öteki memleketlere giden insan bu şeylere dikkat etmesi lazım. Oradaki e, usul nedir, adab nedir, bilmeyen insanı e, götürüp de onu da e, bu hayatını mahvedip, hayatını da ahiretini mahvetmesin. E, buldu mu oradaki insanlarla evlenip sitre olup gitsinler. Yani kalkıp da başka yerden Müslüman memleketlerden götüreyim deyip de şey yapmayın. Çok e, çünkü şeytanlar daha fazla kadınlara musallat olur oradaki şeytanlar. Şeytanı e, bol oraların, yani o e, nefsine hakim olamaz. Hem e, senin hayat mahvolmuş olur, hem başkasının. Onun için Allah muhafaza etsin. Her Allah e, rızkımızı e, helalından uzaklara gitmeden e, versin inşallah. Çünkü öyle bir hal almış ki millet memleketini terk edip Para için oraya buraya gidiyor. Memleket para için gidip de e, dinini kaybettikten sonra hiçbir faydası yok. Allah muhafaza etsin İslam'ı, e, Müslümanları, çoluk çocuklarını Allah muhafaza etsin bu fitnelerden, ahir zaman şeytan şerrinden inşallah.